AK İnşaat Gayrimenkul sektöre İstanbul Pendik'te hizmet vermektedir. Firma yaklaşık dört yıldır çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir. AK İnşaat Gayrimenkul firma sahibi Mehmet Çevirme'den sektördeki çalışmalarını dinledik.
AK İnşaat yaklaşık dört yıllık bir firma. Konut sektörüne yeni girmiş bir firma. Geçmişi yine ticaretten gelen bir firma. Yaklaşık ilk etapta on on beş daireyle başladık. Ondan sonraki aşamalarda yirmi, yirmi beş daire ve şu andaki bu sene iki bin on bir ve iki bin on ikinin ortasında bitecek elli dairelik bir projemiz var. İki yerde. Bu şekilde bu sektörün içerisindeyiz. Hali hazırda üzerinde çalıştığımız projeler şu anda e, Kurtköy'de bir tane ofis projem var. Çalışıyorum.
Tamamen ofis üzerine.
Tabii tabii tabii. Yaklaşık on altı tane ofis, üç tane dükkan altında iş yeri biçiminde.
Evet.
Ee, işte yaklaşık olarak iki iki buçuk ay oldu başlayalı. iki bin on ikinin sekizinci ayında, dokuzuncu ayında teslim edeceğiz. iki bin on ikinin sonuna doğru inşallah bunları bitirirsek hayırlısıyla ee, bir bakıyoruz yani şu anda görüştüğümüz yerler var. seksen dairelik, yetmiş beş dairelik, işte doksan daire bu arada bir projemiz olacak inşallah.